Yeni bir futbol videosundan selam var dostlar. Bugün sizlere hem biliyorsunuz sıfırdan bir günde hesap kasmıştık. Japon hesap ve bedava Showtime almıştık. Kadromuzu da hemen göstereyim. Bu şekildeydi kadromuzun son hali. Foden, Van Dijk gibi işte günlük girişte verilen oyuncuları da aldık ama güçlendirmedim Van Dijk'ı çünkü bu videoda öyle birini alacağız ki, öyle bir futbolcu kadromuza katacağız ki ve bu kadroyu da sizlerden birine çekilişle vereceğim. Çekilişe katılmak için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kanalımızın katıl kısmından üye oluyorsunuz. Hangi üye seviyesinden üye olursanız olun fark etmez. Kanalımızın üyeleri arasından bir kişiye bu hesabı vereceğiz. İşte kendisi de bunu kasıp kullanabilir. Çünkü bu videoda gerçekten önemli bir futbolcu alacağız. Kasıp kullanabilir. Satıp paraya da dönüştürebilir. Yani çok bir şeye dönüştürebilir mi bilmiyorum ama satıp bu şekilde de değerlendirebilir. Bir günde, bir haftada diyelim biz ona. Bir haftada hesabımızı getirdiğimiz noktayı göstereceğim. Şimdi hemen sözleşme kısmına gelelim. Şurada Showtime'lar var. Bu Showtime'lardan bir tane daha alacağız. Haftanın takımı var. Bir Showtime topu açılışımız daha var. Onun dışında şurada buradan iki futbolcuyu daha alacağız. Şimdi iki futbolcu buradan Kubo'yu alalım. 99 seviye abi demişti. Önemli demişsiniz Kubo. Ben sormuştum Kubo önemli midir değil midir? 99 seviyeye çıkıyormuş. Zaten buradaki bütün futbolcuları Konami bizlere hediye etmekte arkadaşlar. O yüzden istediğimiz böyle, bu da Menyan olsun, tamam mı? Adaylı sözleşmelere dokunmayacağım. Alacak arkadaşımız kendi takımına göre, kendi tercihlerine göre ister buradan kullanabilir. İster Süper Lig paketinden işte Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon, Fenerbahçe istediği takımı alabilir. İsterse de buradan kullanabilir. Ona ellemeyeceğim. Şimdi bir Showtime açılım hakkımız var. Burada bomba şutlu bir Nagai var. Kensuke Nagai bomba şut becerili futbolcu. Tek atabilirsek buradan bir Showtime'a çok güzel olur. Baktığımız zaman ama herhangi bir Showtime gelişi olmadı. Handa isminde futbolcu geldi. Şimdi haftanın takımı. Haftanın takımından zaten bize yüksek seviyeli herkes olur ama bizim buradan tek isteğimiz Vicha Kvaratskhelia. Namı değer Kvaradona. Mosquera sağ bek 95 gayet de yüksek seviyeliymiş. Özelliklerine bakalım. Savunması nasıl bu oyuncunun? İyi özellikleri de var. İş yapabilir. Sanchez boşluk kollayan oyuncu. Göbekli ofansif orta sahada iş yapar bu futbolcu da he. Bizim şimdi göbekte Pedri, Neymar falan var ama yedeklerinde iş yapar. Oblak bizim hesaba iyi olur ha. Kalecimiz Trubin çok iyi değil. Pavlovic benim hem yedek hesabıma hem as hesabıma bu futbolcu geldi buradan. Ryan Cherki gerçek hayatta benim çok beğendiğim bir oyuncu. Boşluk kollayan olarak gelmiş. Topla ilişkisi, çalım becerisi çok olan bir futbolcuydu. Bakalım oyunda da çift vuruş gibi çalım becerileri de var. Santiago Jimenez Feyenoord'dan Milan'a yeni transfer. Ceballos burada.
Barcelona ve Real Madrid'den oyuncular Inigo Martinez. En düşük seviyeli de Pedro. Bir zamanın Barcelona'nın önemli futbolcularından biriydi Pedro. Açılımı gerçekleştirelim bakalım. Haftanın takımından en yüksek seviyeli Kvaratskhelia istiyoruz. Haydi hocam bizi kırma. Paris Saint Germain'e gidelim. Gürcü futbolcuyu getir bize. Kim geliyor? İtalya Retegui geldi. 93 seviyeli Matteo Retegui, İtalyan milli takımının forveti. Tamamdır. Onu da ekledik takımımıza. Şimdi buradan geldik zurnanın tırt dediği yere. Bomba şutlu Nagai'yi kadromuza katacağız arkadaşlar. Bomba şut becerisine sahip. Yani bombacınız yoksa arkadaşlar bu çekilişe katılmanızı öneririm. Çift güçlendiricili Nagai. Diğer futbolcular tek güçlendirici. Sadece Usami'de çift güçlendirici var. O da momentum dribbling becerisine sahip ki en yüksek seviyeli futbolcu da o değil. Bu Jesus 97 oluyormuş. Kendisinde canla başla bitiriş var. Ama biz buradan bombacı Nagai'yi kadromuza katacağız arkadaşlar. Şöyle diğer futbolculara çok da incelemeye gerek yok. Bombacı Nagai'yi kadromuza kattık. İşte Nagai'nin gelişi bu şekilde. Japon Showtime'ları sadece Japonya seçilen hesaplara veriliyor maalesef. Ve biz ikisini birden aldık. İki bedava Showtime. Bir 102'lik forvetimiz var. Tabi kadroyu sadece Japonlardan oluşturduğumuzda 102 oluyor. Bir de bombacı oyuncumuz var. Gravenberch yerine alalım onu. Retegui de 95'miş. Onu da kimin yerine alalım? Oyarzabal yerine alalım. Retegui 99 oldu. Nagai'yi güçlendirsek. Fullledik böyle Nagai'yi. Hangi pozisyonlarda oynuyor kendisi? Sadece Santrafor'da oynuyormuş. O yüzden biz çift forvete dönelim. Santrafor'a attık kendisini. 96 seviye oldu. Tabi oyunu Japonlarla doldurduğumuz zaman kadroyu daha da yükselecek. Biz bir tane rastgele güçlendirici deneyelim kendisine. Kalecilik bastık adama gide gide. Şimdi oyuncunun özelliklerine bakacak olursak bomba şutu var. Bir kere bu çok önemli. 91 ofansif farkındalık, bitiricilik 86, falso 85, şut gücü 89, yani gayet güzel özelliklerde hızlı bir futbolcu da. Çift vuruş becerisi var mı acaba? Çift vuruş becerisi de olsa çok güzel olurdu ama bomba şutlu bir oyuncu ve yanında da canla başla bitiriş bir forvet oyuncusu. 2 Showtime. Dembele'si, Messi'si, Araujo'su, hesabımız bu şekilde arkadaşlar. Sadece bir haftada çok fazla kasılmadan, yani bir hafta bile değil 4 gün oyuna giriş yaparak oluşturulan bir hesap. Bu hesabı kazanmak için tek yapmanız gereken arkadaşlar kanalımıza üye olmak. Çekilişi canlı yayında gerçekleştireceğiz. O canlı yayına da gelirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız, bu videoya like atarsanız daha fazla çekilişlerden de haberdar olabilirsiniz. Daha önce de Hesap kasıp çekilişi sizlerden birine vermiştik. Bu da ikinci hesabımız oluyor. İnşallah en çok isteyene gider. Dediğim gibi kanalımıza üye olmak tek şart. Abone olup üye olursanız üyelik seviyesi hiç fark etmez. 3-4 tane farklı seviye var. İstediğinizden üye olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Her türlü çekilişe katılmaya hak kazanıyorsunuz. Canlı yayında çekilişimiz gerçekleşecek. Umarım en çok isteyene, en çok ihtiyacı olana çıkar bu hesap. Daha fazla farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.